Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya, medet ya Mevlana Mehmet el-Hakkani medet. <clears throat> Faslun fi fadailil ilmi. Evet, ilmin faziletleri hakkında bir fasılla geldi dersimiz. Allah Subhanahu ve Teala buyurdu ki: وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمِ دَرَجَاتٍ. Kendilerine ilim verilen kişilere yüce dereceler, makamlar ikram edilecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ilim, el-ilmu ilman, iki türlüdür. İlmul ebdan ve ilmul edyan. Bedenlerin ilmi, dinler ilmi. Bedenlerden murat nedir? Marifetullah'tır. Allah'ı tanımak. Ve marifeti nefs, kendini tanımak. Bu demek. Edyandan murat nedir? Marifetu Rab'dır. Peygamberimiz buyurdular ki amelin misli, insan ilim öğrendi ya, o öğrendiği ilmi uygulamak. Amel demek uygulamak yani. Namazın farz olduğunu öğreniyorsun, namazı kılıyorsun. Tesettürün farz olduğunu öğreniyorsun, tesettüre bürünüyorsun. Hayanın farz olduğuna inan öğreniyorsun, haya sahibi insan oluyorsun. İşte bu öğrenmek var, onu uygulamaya, dökmeye amel deniliyor. Amel yağmur gibidir. Ne vakit kara yerlere yağsa, kuru yerlere yani, otlar biter. Kuru yerlere düşse yağmur, otlar biter oradan. Denizlere yağsa, sedeflerde inciler çıkartır. Nakildir ki Resul Aleyhisselatü Vesselam dediler ki ilim üç türlüdür. Biri muhkem, sarsılmaz yani ayettir. Biri kaim, ayakta olan, o sünnettir. Biri adil, o da ferizadır, farz olan. Ve bu üçten gayrı fazladır. Bunları bilsen yeter diyor yani. Hazreti Ali kerremallahu vecehu radıyallahu teala anh dediler ki her kim ki dünya ve ahiret gerek ise ilmi öğrensin. Hem dünya benim olsun hem ahiret benim olsun diyen insan varsa ilim öğrensin diyor. Bilmek gerektir ki insana farz olan ilim üç tanedir, üç türlüdür. Biri tefsir, biri hadis, biri de ilmi fıkhtır. Fıkıh ilmidir. Tabi bunları öğrenmek için lazım olanlar, onlar da farz oluyor. Biz tefsir ilmi öğreniyoruz, hadis ilmi öğreniyoruz, fıkıh ilmi öğreniyoruz. Ama bunları öğrenmek için ne yapmak gerekiyor? Arap dilini bilmek gerekiyor ki ana esasları eline alıp oradan Hükümleri çıkartabilesin. Evet. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi dedi ki el fikhu ma'rifetun nefs ma leha ve ma aleyha. Ne demek yani? Fıkıh biliyorsunuz. İmam-ı Azam Efendimiz fıkıh üzerine daha ziyade ameldeki mezheplerden birisi olan Hanefi mezhebinin imamı. Ee, şimdi fıkıh bildi mi ne olur peki? Fıkıh bilmek yani ne işe yarar? Marifetun nefs, kişinin kendini tanımasıdır aslında fıkıh. Ma leha ve ma aleyha. Ne fayda verir ona, ne zarar verir. Bunları öğrenecek ki güzel bir kul olsun. İtikatlara da şamildir bu yani. İman getirmek gibi. O dahi vicdaniyata da şamildir. Öyle bir yani fıkıh öyle bir tarif etti ki İmam-ı Azam, insana lazım olan ne ilimler varsa hepsini bu tarifle içine aldı yani. E, inançta da yarayan var, yaramayan var. Amelde de yarayan var, yaramayan var. Vicdaniyatta da yarayan var, yaramayan var. Ondan sonra batın huluklarını bilmek ile ve dahi melekatı nefsaniyeyi ve ameliyata da şamildir. Yani ahlaklarını bilmek, ibadetlerini yapmak, namaz, oruç, hac gibi bunları da bilmek hepsine şamildir. Ve dahi şol nesneki ahkamını bilmek gerektir. Vicdaniyattan ol ahlak tasavvuf ilmidir. Vicdaniyet bilmek gerekir diyor yani. Ahlaklarını bilmek, hükümleri, ahlaki hükümleri bilmek, ona da tasavvuf deniyor. Zühd, dünyadan çekilmek, rıza, Allah'ın takdirine razı göstermek, sabır, huzuru kalp gibi bunlara tasavvuf deniyor. Ve her ne ki bunlara benzer var ise vicdaniyattandır. Ve şol nesneki ameliyattandır, onun ahkamını bilmek fıkıhtır. Ebu Hanife rahimallah hazretleri bunlardan ziyade eylemedi. Bes. İlmi fıkıh ikiye munkasim oldu. İkiye ayrılır. Biri fıkıh ekberdir, biri fıkıh asgardır. Büyük fıkıh, küçük fıkıh olarak ayrılıyor. Şimdi bunların hakikatini bil, ta ki muttali olasın, ulûmü dine, dini ilimlere vakıf olasın. Ondan sonra ilmi nafi' ve ameli salihler ile mükemmel olasın. Lazım olanlar nedir? Onları bileceksin. Onları öğreneceksin ki salih amellere ulaşabilesin. Ama fıkıh ekber nedir? Fıkıh ekber, büyük fıkıh, ilmi kelamdır. Akaid ilmi yani. Akaid ilmi ne demek? İnançlarını ispat etmeye kadir olmak. Neye inanıyorsun? Allah birdir. İspat edebilir misin?
Allah vardır. İspat edebilir misin? Bu ispata kadir olmaya ne deniyormuş? Kelam ilmi. Taklitten ırak olup yakine varmaktır. Ve biri budur ki irşad edenlerin irşadıdır. Ve biri kavaidi dini hifz eylemektir. Dini kaideleri ezberlemek. Biri ilmini ulûm-u şer'iyye üzerine kurmaktır. Biri niyetini ve i'tikadını tashih eyle, sağlam eylemektir. Zira ki amelin kabulü ilm ile olur. Yani sen doğru bir itikad üzerineysen eğer yaptığın ibadetler kabul olur. Bozuksa itikadın, yanlışsa ya da ibadetleri bilmiyorsan yaptığın ibadetleri doğru yapamazsın. İtikadın bozuksa bozuk itikad üzerine de amel kurulmaz. Ama fıkıh asgar ne? Büyük fıkıh bu dedik. Kelam ilmi, akaidi şeyleri bilmek. Ne yapıyoruz biz? Hemen Allah'ın sıfatlarını ezberliyoruz. Zati sıfatlar, subuti sıfatlar, Peygamberimizin sıfatları. Bunların hepsini öğreniyoruz. Neden? E çünkü Rabbimize uygun olmayan bir şey söylemeyelim diye. Şanına yakışmayan bir şeyi ona söylemeyelim diye. Veyahut onun hakkında düşünmeyelim diye. E düşündün mü ne olur? İtikadın bozuk olur. E itikad nedir? Bütün amelleri, amel ağaçlarını, fidelerini üzerine diktiğin topraktır. E o toprak bozuk olursa üstüne diktiğin fideden ne beklenebilir? Evet, buna büyük fıkıh deniyor. Küçük fıkıh ise usul ve furu'dan ve usulü fıkhın kavaidini bilmeye ala vecit tahkik hükmünden murat şeriat ilmini bilmektir. Namazını, orucunu nasıl kılacaksın, nasıl yapacaksın bunları bilmeye de fıkıh asgar deniyor. Ve dahi her kelam ki hakka muvafık ola onu bilmek gerektir. Hakka uygun olan her kelam bilmek gerektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurdu. Kelimetul hikmet dalletun ala kulli hakimin. Hikmet kelimesi her hikmet ehlinin nedir? Kaybettiği malıdır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki hikmetin küllisi gökten iner. Hikmet ilmi hepsi gökten nazil olur. Ama şol gönüle inmez ki onda ertesi gün rızkı için gam çeke ve gussa yiye. Yani yarın ne yiyeceğim acaba diye dertlere düşen, yani tevekkülü zayıf olan insanın kalbine hikmet inmez diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, bu neymiş? İlmin fazileti. Sonra ne geliyor? Faslun fil ulema. Alimlerin fazileti. Sen ilmin faziletini bileceksin. İlim bir cevherdir. Öyle bir cevherdir ki bütün dünyanın cevherlerini toplasan onun yanından bile geçemez. Bütün cevherlerin bir insan sahibi olsa ilim sahibi olan zatın makamına yaklaşamaz bile. İlim o kadar kıymetli. E, ilmi öğrenen insan onun kıymeti nedir? Onu da şimdi anlatıyor. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir kişi ilim tahsil eylese, gitti bir medreseye ilim öğrenmek istiyorum ben, girdi. Ol kişi üstadına gider iken, evden çıktı medreseye gider iken feriştahlar, melekler kanatlarını ol kişinin ayağının altına sererler. Düşün, meleklerin kanadına basa basa gelir ilim talebesi. Ne kadar gözleri onu görmese de muhakkak bu böyledir yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ümmetimin alimleri iki türlüdür. Biri şol kişidir ki Hak Celle ve Ala Hazretleri ilim verdi, ol dahi ilmi Hakk'a söyledi. Hiç halktan nesne talep eylemedi. Allah ona ilim verdi, o da herkese bunu anlattı ve anlattığından dolayı bir karşılık da talep eylemedi. Ve ilmi satmadı. Onun gibi alimler için gökteki kuşlar ve denizdeki balıklar ve yeryüzündeki bütün canlılar ve kiramen katibin melekleri onun için hayır dua ederler. Yani Efendimiz diyor ki kuşlar da, balıklar da, karıncalar da, bütün varlıkların hepsi Allah'ım onu yanlışlarını affeyle diye dua ederler. Sağında solunda amellerini yazan melekler bile. Ve yarın kıyamet gününde ol kişi Hak Celle ve Ala Hazretlerine varır. Mürsel peygamberler ile birlikte olur. Mahşer meydanında herkes kendi grubuyla birlikte gidecek ya. Bu alim olan insanlar, ilim öğrenip insanlara faydası dokunan insanlar, onlar peygamberlerle beraber giderler diyor. Ve biri şol kişidir ki bir alim bu. Hak Teala Hazretleri ona ilim verdi, ol dahi halka söylemedi. Allah ilim verdi ama insanlara anlatmadı o. Halkın malına tamah eyledi. Bir de insanların malına hayran oldu. Ve söyler ise dahi ilmin pahasını aldı. Anlatır, anlattığına karşılık para aldı. Ondan sonra söyledi. Hak Celle ve Ala Hazretleri yarın kıyamet gününde katı azap edecektir bu tip insanlara. İlmi gizledikleri için.
Ve nakildir ki Seyyidül Mürselin Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ne vakit bir alim ilim okusa, bir kişi dahi gelse, ol ilmi dinlese, yüz bin rekat nafile namaz kılsa ondan yektir. Sen burada ilim dersi okuyorsun veyahut da medresende okuyorsun. Yanına geldi biri oturdu, o ilmi konuyu senden dinledi. Bir kişi yüz bin rekat namaz kılsa o senin öğrettiğin ilimden bir konunun faziletine eremiyor. Yüz bin rekat namaz. Neyi öğrendin? Mesela helaya girmenin adabını öğrendin ya hani. Öğrendin veyahut da senden biri, sen öğrendin, sen öğretirken veyahut da dersini tekrar ederken birisi dinledi, ondan bir şey öğrendi. Yüz bin rekat namaz kılmaktan daha faziletli bu Allah katında. Yüz bin at gazaya göndermekten yeğdir. Yüz bin tane atı alıp savaşa göndersen ondan da üstündür. Ve bir alime selam vermek bir yıl ibadet eylemekten hayırlıdır. Bir saat bir alimin katında, huzurunda oturmak bin yıl ibadet yapmaktan daha üstündür. Yetmiş kabul olmuş hacdan daha üstündür. Ve ilmin, tabi bunlar hep nafiledir. Ve ilmin her harfine bir hac sevabı vardır. Hak Teala Hazretleri ol kişinin üzerine rahmet indirir. Melekler onun hakkında şehadet ederler. Her kime ki feriştahlar şehadet ederler, ol kişi uçmaklıktır. Hangi kişiye melekler dediyse ya Rabbi bu ilim meclislerinde otururdu, bu medreselere giderdi, bu ilim öğrenirdi, böyle şahitlik yaptıkları zaman melaike şahitlik yaptıysa o kişi direkt cennetliktir diyor. Evet. Böyle daha birazını okuduk. Daha nice nice faziletleri var ilim ehlinin Allah katında. Tabi tabi o ilmi ne yapmalı? Allah için okumalı, Allah için öğrenmeli ve Allah için öğretmeli insanlara. Bu şekilde yani her şeyin ana esası nedir? İhlastır, ihlas. İhlaslı olacak yani. İhlaslı olursa, ihlas ile yaparsa Allah rahmet buyurur Celle Celaluhu, bu faziletlere nail olur kul. Evet, Allah nail olanlardan eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.